Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı Öğretim Görevlisi Yunus Baygül. Uygulamalı Tatlı ve Pasta Eğitimi kitabımız için Yiyecek İçecek Hizmetleri alanında Güzel Sanatlar ve Turizm Fakültelerinin gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümlerinde, Meslek Yüksekokullarının Aşçılık, Ekmekçilik ve Pastacılık bölümlerinde kullanılmak üzere öğrenme materyali olarak helva-i hakani hazırlayacağız. Helva-i hakani için kullanacağımız malzemeler: yüz gram tereyağı, altmış gram pirinç unu, altmış gram mısır nişastası, yetmiş gram un, yüz gram toz badem, kırk gram kabuksuz normal badem, beş yüz elli gram şeker, bir litre süt şerbeti için. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Helva-i hakani şerbeti hazırlarken bir litre sütümüzü tenceremize ekliyoruz. beş yüz elli gram olan şekerimizi de ekliyoruz. Şerbetimiz kaynadığı anda kısık ateşte kenara çekiyoruz, dinlendirmeye alıyoruz. Tenceremizi ocağa koyduk. Tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağımız eriyince pirinç unu, nişasta ve unu karıştırdık. Homojen hale getirdik ve eridikten sonra tenceremize alıyoruz. Kısık ateşte kavurmaya başlıyoruz. Hafif pembeleşmeye başladı. Bu aşamada toz bademleri ekliyoruz. Bu şekilde de kavurma işlemine devam ediyoruz. Rengi istediğimiz kıvama geldi. Şerbetini artık verebiliriz. Şerbeti ekledik. Çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyoruz. Bu kıvama gelince altını kapatıyoruz. Helva-i hakani pişti, dinlendi ve servise hazır.